Selam dostlarım. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Otobüs Simulator Ultimate'in yedinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son ne yapmıştık, en son nerede kalmıştık? En son Elazığ ve Konya, arka, Konya arası bir sefer yapmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ee, bugün arkadaşlar Edirne ee, Sivas arası bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. bin yüz altmış dört kilometrelik bir yolumuz olacak. Umarım ee, güzel bir seferimiz olur. Havaya göre işaret, havaya göre gideceğim arkadaşlar ve saate göre gideceğim. Saatimiz şu anda onu yirmi geçiyor. onu yirmi geçeye ayarlayacağım. Daha doğrusu on buçukta. Ee, şöyle olsun. Hava yağmurlu, o yüzden yani bulutlu diyelim. Neredesin abi? Şöyle bulutlu diyelim. Onaylayalım. Buradan da hemen şöyle yapalım. Ve hemen onayla diyelim abi. Şirket sahibi benim. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, Edirne ve Sivas arası bir yolculuk yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bin yüz, bin yüz altmış dört kilometrelik bir yolumuz olacak. Umarım güzel ve eğlenceli bir sefer olur. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Şimdi hemen aynı araçta gidiyorum arkadaşlar. Neoplan Skyliner. Yine aynı aracımız. Hemen göstereyim şöyle size arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir fotoğraf almak istiyorum ya. Bir dakika abi. Şöyle bir fotoğraf almak istiyorum. Dur bakayım nasıl fotoğraf alabilirim. Ha. Şöyle bir gidelim. Edirne Otobüs Terminali. Hadi bakalım şöyle bir fotoğrafımızı geçirelim. Hadi bakalım. Evet. Hava bulutu yaptım ama hava şeyi gösteriyor. Neyse. Onu hallederiz. Bir sonraki videomuzda öyle yaparız. Evet, güzel döndüm bu sırada.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet, hadi bakalım. Edirne'den Sivas'a doğru bir yolculuk yapacağız. Hemen şuraya atlayalım. Wi-Fi'mizi, multimedyamızı, fanımızı, şöyle tuvaletimizi. Tuvaleti yo-, yol, yolday, yoldayken açarım arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Kolay gelsin hemşerim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Şöyle bir anonsu yapalım.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Tamam, anonsumuzu da yaptık. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden de.
Rota oluşturuldu.
Kolay gelsin. Şöyle bir cam, camımızı temizleyelim. Evet, şimdi hemen abi şöyle tuvaletimizi açalım. Radyomuzu açalım. Tamam, radyomuzu da açtık. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Neler yapıyorsunuz bakalım. Aa, bu arada arkadaşlar ee, üst üste üç kere P U B G Mobile'de win aldım. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl oldu bu iş? Yeah. Evet, hadi bakalım. Buradaki Edirne'de olan arkadaşlarımıza ve Sivas'taki olan arkadaşlarımıza selamlar, sevgiler olsun. Pamukkale Turizm ve kaptanı Rafi Hoca olmak üzere. Normalde süpermarket e, Süpermarket Store üç D'yi çekecektim arkadaşlar bugün. Ama dedim ki araya da bir Otobüs Simülatör Ultimate sıkıştıralım. Dün Far Cry üç Blood Dragon isimli video geldi arkadaşlar. Oyun serisi geldi. Arkasından bir seri daha gelecek. Onun haberini vereyim. Ee, seriler artık böyle arka arkaya geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kanala e, bu ara bir video olacak. Yani iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılına kadar e, video çekmeye devam edeceğim. Bırakmayacağım. Sadece içerikler değişmeye devam edecek. Hemen şöyle ilk ikramımızı yapıştıralım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Abicim açar mısın şu kapıyı ya? Dakika bir gol bir anasını satayım ya. Kaza yaptım diyorum. Lan hemşerim. Hemşerim ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Bu arada kendimi sola atmak istiyorum. Hemen kendimi sola atayım. Tamam, hadi bakalım. Sola atayım derken şurada Tabii ki rahat. Yani sizin cebinizden para çıkıyor. <laughs> Yani daha doğrusu para veriyorsunuz. Rahat olması için. Bu arada seksen yedi nokta K paramız var. seksen yedi nokta beş K paramız var. Bu arada arkadaşlar emülatör videosu da gelecek. Ee, hangi emülatörü kullandığımla ilgili video gelecek, haberiniz olsun. Ee, bu arada çok istediğim, e, Call of Duty Mobile'i maalesef bilgisayar üzerinden oynayamıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu, e, yani emülatör üzerinden oynadığım için, yani bilgisayar yoluyla oynadığım için, e, şey açmıyor. Artık S S D'yi değiştir, S S D'yi değiştirdikten sonra, ee, Call of Duty Mobile'ı öyle yapmaya çalışacağım. Çünkü RAM'im fazla, RAM'im fazla, ekran kartım iyi. Eee, bakalım. Umarım S S D'yi değiştirdikten sonra umarım her şey yolunda gider de. Şimdi şu imleci nasıl yok ediyorduk biz? Evet, imleci yok edemiyoruz. Neyse. Sıkıntı yok. Bu arada ben bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Ee, video devam ediyor mu? Video devam ediyor. Tamam. Bakalım. Müzik zevkim iyi. Tabii ki iyi. Tamam. Bakalım kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Ya şuradaki radyoyu e, şöyle değiştirelim müziği ya. Bu arada arkadaşlar ee, bundan önceki bölümde, yani altıncı bölümde ben ondan iki tane video çektim arkadaşlar. Ee, iki tane video çektiğim için de e, iki tane video çektiğim için de bir tane bir tane video e, maalesef Call of Duty Mobile'ı indirdiğim için e, olmadı. Yaklaşık on yedi dakikalık yirmi dakikalık bir video olmuştu. Ama e, onun aynı, yani altıncı bölümün aynısını çektim. Evet, hadi bakalım. Otobüs Simulator Ultimate'e devam ediyoruz. yedi yüz kırk beş yedi yüz kırk dört kilometrelik yolumuz kaldı. Hadi bakalım.
Buradan şunu belirteyim arkadaşlar. P U B G Mobile'de gelecek. Ee, senin yüzünden kamyon kardeş. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne zaman konuşsam ya birisine çarpıyorum ya da birisi bana çarpıyor. Görüyorsunuz değil mi? P U B G Mobile videosu da gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Yine buradan belirtmek istiyorum. Dediğim gibi üç tane arka arkaya win aldım. Yani bilgisayarda oynamak daha iyi, daha keyifli, onu söyleyeyim. Yani mobilde ee, şöyle belirteyim, ben iki bin on dokuz yılından beri ee, Call of Duty Mobile'a aşina olduğum için ee, ve dört senemi ver, verdim oyuna. Yani bugüne kadar para yatırmadım oyuna. Ee, ve dört senedir oynadığım için ee, her şeye alışkınım. Şimdi kardeşim sen bir çekil bakayım. Lan. Ha, ulan ben de diyorum ne yap adam ne yapıyor? Ya siz orada bekleyin. Siz orada bekleyin anasını satayım. Ee, ne diyordum? Ha, en son şeyde bahsediyordum. Mobilden bilgisayara, bilgisayar mobile karşı daha iyi. Çünkü klavye mouse'la oynadığınız zaman kontrolleri daha çabuk aşina oluyorsunuz, öyle söyleyeyim. Kardeşim geç sağa. Neyse sen geçme sağa, ben geçerim. Sen yine. <laughs> Sen yine ben geçerim. Evet, Galatasaraylı olan arkadaşlarımıza buradan selamlar, sevgiler olsun. Güzel. Tamam. Aklımda bir sürü seri var arkadaşlar. Ee, bunlardan birisi bu Otobüs Simulator Ultimate. İkincisi, e, ikinci olarak da bir tane oyun ayarladım. Onu da çekeceğim. Ee, ama gizli. O, o şu anda gizli. Ee, diğer bir oyun olan Far Cry üç Blood Dragon da devam edecek arkadaşlar. O da devam edecek. Arkasından ee, P U B G Mobile, dediğim gibi P U B G Mobile de gelecek.
Şu an aklımda üç veya dört tane seri var. Bununla birlikte bu zaten devam edecek. Bu zaten devam ediyor. Devam edecek değil, devam ediyor zaten. Bir tane oyun var. Far Cry üç var, bu iki. Ee, bir tane P U B G Mobile var, dört. Yani toplamda dört veya beş tane serim kesin var. Haberiniz olsun. Şimdi ne oluyor lan?
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Tamam.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Lan ne oluyor? Arada sırada kasabilir arkadaşlar. Arada sırada oyun kasabilir. Ay şöyle bir yerleşeyim. Ay. Şimdi şöyle. Hadi yavrum geç sağa. Aa geçemez sağa çünkü. Aa dur la, aslında dur. Ben niye böyle saçma sapan şey yapıyorum ya? Dur yavaşla. Bir sonraki bölümde arkadaşlar, bir sonraki bölümde ee, güzel yer illere de gideceğiz. Bu arada güneş mi açtı ya? İstanbul'da hava sıcaklığı gerçekten düşük şu anda. Yani ne ara ne ara sonbahardayız. Ne so-, ne ara sonbahara geldik ya. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar, ben yazcıyım. Ben yaz ayını seviyorum. Herkes yorumlara yazsın. Yaz ayını seven, seven arkadaşlarımız varsa, seven takipçilerimiz varsa, e, yazabilirler. Şimdi otobüs dayı. Otobüs dayı sen bir çekil bakayım. Sağ. Üç dingil kafadar. <laughs> Bir Mercedes, bir Neoplan. <laughs> Ama sol adım. Evet, bir mola yeri bulursam molaya gireceğim. Şimdi ne kadarlık mazotumuz kaldı? elli. elli mazotumuz kaldı derken o sırada benim şey yapmam. O sırada benim çekil be kardeşim ya. Öf. Buraya kadar gelmişken mazot da alalım bu arada.
Şimdi şöyle. Lan. Hadi. Abi fazla.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Tamam. Evet, hadi bakalım.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Tuvaletimizi, klimamızı kapatalım. Bu arada videomuz ne alemde? Tamam, devam ediyor. Evet, Neoplan Skyliner. Gerçekten güzel araç yapmışlar ya. Hmm. Radyoyu da kapatalım bu arada. Şey olmasın. Korna çalmıyor tabii ki. İyi.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Buraya atlayalım abi. Şimdi Wi-Fi'mizi, multimedyamızı, fanımızı ve tuvaletimizi açalım. Radyoyu da açalım bu sırada. Hemen şöyle benzin mazot da alalım ki bir sonraki sefere, e, bir sonraki bölüme mazotumuz dolu olsun. Hemen mazot da alalım. Evet.
Aman çarpmayalım. Aa, bir mola yeri var, daha varmış. Neyse. Artık sıkıntı yok. Şimdi şuradan sola geçelim. Evet. Ben havayı bulutlu yaptım. Havaya bakar mısınız? Az önce ne oldu? Az önce ne oldu orada? Az önce ne oldu orada? Şimdi EDİRNE-SİVAS arası bir sefer yaptık. Bir sonraki bölüme nereye istiyorsanız oraya da gidebiliriz arkadaşlar. Az önce orada gişelerde ne oldu? Anlamadım valla. Neyse. <laughs> Aracı ne oldu öyle? Araç bana çarptı sonra döndü. Allah Allah, garip. Değil mi? Garip yani. Eee, pardon, bakar mısınız? Bakar mısınız derken şeyi açmam. Sileceği açmam. <laughs> Abi ya ne oluyor? <laughs> Arkadaşa arabaya yani çekil diyecektim. Sileceği çalıştırmam. Ne güzel ya. Ee, bu arkadaşlar ee, kulaklıkta değişim yapacağız. Haberiniz olsun. Şöyle kullandığım kulaklık iyi ama üst düzey kulaklık da alacağım arkadaşlar. Artık böyle olmaz. Şimdi hemşerim. He, sen çekilmezsin. Tamam. Sen çekilemezsin dayı da. Ben şöyle kendimi emniyet şeridine atarım. Ufak bir kaza. Allah'ım, Allah'ım.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Evet, bir ikram daha verelim.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, kaç? doksan dokuz kilometre yolumuz kaldı.
Dediğim gibi P U B G Mobile'de gelecek arkadaşlar. Yani bilgisayarda ne kadar çok ilerlersem P U B G Mobile'de o kadar benim için iyi olmuş olacak. Çünkü Fatih olma olayım da var yani. Fatih olabilirim. Şimdi şuradan şuradan kendimizi sağa atacağız. Yavaşla, yavaşla. Kahvem döküldü. Yani normal sefer yapıyoruz ya. Ne çarpması? Uyduruyorsunuz. Ne çarpması ya? Aa, yapmayın. Dörtlü sefer olduğu zaman arkadaşlar, dörtlü sefer olduğu zaman sohbet tarzı video yapacağım. Ama dediğim gibi nereden nereye gidelim onu da yorumun altına yazarsanız sevinirim. Ve buraya kadar izlediyseniz de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ya hemşerim, senin sağda ne işin var ya? Çekil kenara. Allah Allah.
Varış noktasına ulaştınız.
Aç kapıyı. Hadi bakalım, geldik. Şimdi dayı. Hop. Evet, hoş geldiniz sevgili yolcularımız. Radyoyu da kapat. Fanı da kapat. Evet arkadaşlar, videomuzu bu-, burada bitirelim. Ee, buradan devam edeceğiz. Ee, bugün Edirne-Sivas arası bir yolculuk yaptık. yirmi bir dakika sürdü. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup, e, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.